Ee, bizim başımıza gelen bir olay var Sayın Tatlıdil. Ee, Ereğli Haber Merkezi İnternet Televizyonu e, binlerce liralık yatırım ile kuruldu. Kurulduktan e, daha doğrusu kurulduğu e, kurulmadan önce işte vergidir, e, belediyeye ruhsattır, oda kaydır, her tarafa müracaat yaptı ama e, müracaatımız olmasına ve İçişleri Bakanlığı'ndan da mesaj gelmesine rağmen efendim ruhsatımız olmadığı için iş yerimiz kanunsuz olarak mühürlendi ve özellikle de encümende e, mühürleme kararına onayı üç belediye birim müdürü bir de M H P'li meclis üyesi koydu. AK Parti girmedi, kanunsuz dedi. Bir yönde susturulmak isteniyor. Peki Ereğli Haber Merkezi neden susturulmak istendi? E, takip ediyorsunuz. E, biraz işte Adana'ya verilen ihaleler, bunun yanında e, Ereğli Belediyesi'nin yürütmüş olduğu yanlış politikaları e, gündeme getirdik ve böyle bir e, sonuçla karşılaştık. Şimdi iş yargıda tabii e, devam ediyordu ama bir siyasetçi olarak basının susturulması noktasındaki düşünceniz nedir?
Ben e, hayatım boyunca eleştiriye hep açık biri oldum. E, basının da birinci görevi e, kamuoyunu bilgilendirmek e, ve e, gerekirse e, yeri ve zamanında nasıl övmek, övüyorsa bir siyasetçiyi eleştirmek de en doğal hakkı.
Evet.
E, basının e, susturulması, özellikle e, özgür basının susturulması bence yan, yanlış. Obrukçu da herhalde Cumhur İttifakı'nın doğası gereği Ereğli'de de böyle bir uygulama yapmaya çalışıyor. Ben yanlış buluyorum. Hatta desteklemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Ereğli'nin sesini duyuracak, Türkiye genelinde bu yayınlarla, işte görsel, yazılı basın aracılığıyla Ereğli'mizin içinde olanı, biteni, güzel şeyleri, varsa kötü şeyleri inşallah olmaz ama duyurmak bence önemli. Bırakın basın işini yapsın. Hatta e, belediyeler ve yerel genel iktidar da buna destek olsun. Bu sadece sizinle ilgili değil.
Evet.
Biliyorsunuz Sözcü T V e, yaklaşık iki yıldır e, açılmak isteniyor ama bir türlü RTÜK'ten e, uydu yayın izni e, verilmiyor.
Açılmak isteniyor.
Yani e, bu sadece e, sizin e, Ereğli haberlerinin e, sorunu değil, e, tüm Türkiye'deki sorun. Ha, Obrukçu da bunu e, basını susturmak ya da işine gelmeyen yayınlar yapıldığı zaman e, bunu bertaraf etmek için koz olarak kullanıyor. Yanlış buluyorum ben bunu.